Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde antrikot pihvi yapacağız. Bizim önceden hazırladığımız biberiye var. Rosmarini diyorlar burada. Onları küçük küçük doğruyoruz. Küçük küçük doğramaya devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar. Çünkü etimizin üzerine atacağız. Kokusu çok güzel. Şimdi gördüğünüz gibi etimizin üzerine atıyoruz. İlk önce ön cephesi, zeytinyağımız. Ben ilk önce terbiyesini yapıyorum. Sonrasında pişirme işlemine geçeceğiz. Deniz tuzumuzu atıyoruz. Tuz lezzet verir. Ve karabiberimiz, daha doğrusu karışık biber baharatımız var şu anda. Evet. Elimizle şöyle hafiften yedirelim. Sonra diğer tarafını çeviriyoruz. Aynı, aynı işlemi bu tarafta da yapıyoruz.
Aslında çok az bu tarafını atabiliriz ya. Sarımsağımızı şöyle ortadan kesersek pişirme işleminde anlayacaksınız. Şimdi dinlenmeye alıyoruz. Şu şekilde küçük patateslerimizi ikiye bölüyoruz. Tenceremize atıyoruz. Yiyebileceğiniz kadar, ne kadar gerekliyse o kadar patates. Büyük patates varsa elinizde patatesleri soyabilirsiniz. Ama elimdekiler küçük. Bu patateslerin özelliği soyulmadan haşlanıp yenmesi. Şu anda Finlandiya'da kar yağıyor. Dışarıda çekelim dedik bugün. Evet, doğradığımız patatesleri suyunu koyuyoruz. İçine bir miktar tuz ve soda dediğimiz karbonat atıyoruz. Tabii bunun içine biraz daha su ilave edip kaynamaya veriyoruz. Ve arkasından mangalımızı yakacağız. Bugün dökme tavayla dışarıda kıza-, e, pişirme işlemi devam edecek. Ocakta, ocağımız birazcık iyi ısıtmıyor, o kadar büyük derecede değil. O yüzden birazcık kızgın olması lazım tavamızın. Antrikot etini pişirirken iki taraflı pişmesi lazım.
Güzel de yanıyor. Biraz da ateşi yağ ekleyelim. Domateslerimiz zaten de kendilerini suyunu çekti. Şu anda tavada pişirmeye devam. Zeytinyağımızı tavamıza alıyoruz. Biraz biberiye, rosmarini yine doğruyoruz.
Tavamızı alıyoruz ve daha önceden ortadan, yani yan taraf, yandan kestirmiş olduğumuz sarımsakları içine atıp hafif örseliyoruz. Haşlamış olduğumuz patatesler burada. Karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz içine oregano atabiliriz. İsteğe göredir. İçine biraz tuzumuzu atıyoruz. Genelde deniz tuzu kullanıyorum. Daha lezzetli yapıyor. Biraz karışık biber döküyorum. Belki biraz daha zeytinyağı kullanabilirim. Evet, e, fırına süreceğiz. Pişirmiş olduğumuz daha güzel olacak. Şu şekilde bütün baharatlar üzerinde. Şimdi bunu fırına götürüyoruz. Kızarana kadar fırında kalıyor. Devam edelim. Evet. Antrikotlarımız şu anda iyi bir şekilde dinlenmiş bulunuyor. Devam edelim. Bu elimizdeki taze fasulyeye benziyor ama yani bu da taze fasulye gibi. Ama pakaslı.
Biraz oregano, yani kekik atıyoruz. Her şeyde lezzetli oluyor. Şimdi bununla da işimiz bittikten sonra etlerimizi pişirmeye geliyoruz. Evet, beyaz şarabımız var burada. Valkolini. İçine harmanlıyoruz. Alkol tabi kalmıyor. Şimdi kırmızı şarap sos yapacağız. Tabi herkes isteyen istediği yere kullanabilir. İnanın ki alkol kalmıyor. İçindeki alkolü, alkolsüz bizdeki zaten bir de. İçine biraz tereyağımızdan atıyoruz. Lezzet versin diye. Şu anda kremamızı döküyoruz. Kırmızı şarap sosumuza. Şu anda ısınmış bulunuyor. Aslında çok güzel koktu. Sesini duyuyorsunuz. Evet.
Tavam böyle sıcak olmasını istiyordum. Mecburen dışarıda mangallı içinde yapıyoruz. Evdeki ocak bunun kadar etkili değil. Biz burada şu anda mühürleme işlemi yapacağız. Tam pişirmiyoruz etimizi. Çünkü antrikot fazla pişerse çiğnemesi zorlaşır. Evet, şu anda patateslerimiz fırında çıkardım. Hazır. Çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi ateşimiz çabuk geçiyor. Kömür Finlandiya'da o kadar iyi değil. Mecburen ekstradan bir iş daha yapıyoruz burada. Evet, ve babanla mı kebapçıydı? Büyük ihtimalle mühürleme işimiz tamamdır. Çünkü etimin sulanmasını istemiyorum.
Gördüğünüz gibi mühürleme işlemi bitmiştir. Piştikten sonra servis yapıp evet, şu anda pihvilerimiz hazır. Antrikot etimiz hazır yani. Son bir mühürleme işlemi. Şimdiden afiyet olsun. Ve kalva.